Galatasaray'dan bir hazırlık maçı galibiyeti daha geldi. Sezonu Ümraniyespor zaferiyle açan Galatasaray, şimdi de Admira Wacker'i mağlup etti. Galatasaray, Avusturya'nın Windischgarsten bölgesinde kamp yaparken, Admira Wacker ile de hazırlık maçı gerçekleştirdi. Sarı Kırmızılılar, Summer Series Upper Austria kapsamında karşılaştığı rakibini 2-1 mağlup etti. Galatasaray'da genç yetenek golünü attı. Galatasaray, müsabakanın 10 dakikasında Yunus Akgün'ün şık asistinde Köln ile 1-0 öne geçti ve ilk 45 dakikayı üstün tamamladı. Akabinde ise ikinci yarıda sahneye çıkan Arda Ünyay, sarı kırmızılı takım adına farkı 2'ye çıkardı. Aranın açılmasıyla birlikte hemen cevap veren Admira, Alexander Schmid ile skoru 2-1 yaptı ve mücadele Galatasaray'ın galibiyetiyle sonuçlandı. Taraftarlar destek oldu. Sarı kırmızılı taraftarlar, Avusturya'da takımlarını yalnız bırakmadı. Linz kentindeki müsabakayı yaklaşık 8.000 Türk futbolsever seyretti. Sıkça sorulan sorular, Galatasaray'da Victor Osimhen transferi ne durumda? Sarı Kırmızılıların, yakın zamanda yıldız golcüyü resmen açıklaması bekleniyor.